Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel iki renkli bir model çalışacağız birlikte. Şöyle bir e, orta kalınlıkta ipim ve tunus tığım var. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Önce beyaz ipimle modele başlayacağım. Şimdi şöyle çektiğim, ben bunu küçük bir şey olarak göstereceğim. Saç bandı yapabilirsiniz bununla. Daha büyütüp e, dilediğiniz tüm e, yelek, battaniye vesaire modellerde kullanabilirsiniz. Ben böyle küçük bir parçada göstermek istedim. Şöyle bu kadar uzunluk benim için yeterli. Bir zincir çekiyorum köşede. Geri kalanını iki iki çıkararak tığımdan sıramın başına kadar geliyorum arkadaşlar. Burada şimdi bir taneyi düz olarak şöyle örüyorum. Tığımın tepesine bir aldım. Bu boşluğa batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tepeye bir aldım. Alttaki zincire indim. Bir ilmek çıkardım. Şu yandaki boşluğa geçtim. Yine tepeye alarak bir ilmek daha çıkardım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tanesini tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim arkadaşlar. Tepeye bir aldım. Boşluğa battım. bir, aşağıya indim iki, tekrar tepeye aldım, yana battım. üç, beş tane ipimi bir seferde tığımdan çıkardım. Tepeye bir aldım. bir, alt zincirine battım. iki, tepeye bir aldım. Yan tarafa battım. üç, beşini birden tığımdan çıkardım. Aynı işlemi sıranın sonuna gelinceye kadar yapıyoruz.
Tepeye bir alıp yana battım. Bir zincirle daha sonra iki iki hepsini tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. iki iki hepsini tığımdan çıkarıyorum. Son ikiyi çıkarmayalım. Diğer rengimi alacağım. Şurada bir taneyi düz olarak ördüm. Burada bir fazlalık yapmışım. Onu saymayalım. Tepeye bir aldım. Boşluğa battım. Bir. Pardon, çok özür diliyorum hemen. Şöyle önce bu şekilde ilmekler çıkarıyorum sıfırdan. Zaten her bir çizgiden bir ilmek çıkarıyoruz. iki iki tığımdan önce hepsini çıkarıyorum. Şimdi bir tanemi düz olarak ördüm. Tepeye bir aldım. Şuraya üçüncünün yanına şöyle battım. Tepeye bir aldım. Şu bakın onun devamındaki şu yaptığımın şu boşluğuna batıp bir ilmek çıkardım. Tekrar tepeye bir aldım. Tepedeki boşluğuma batıp bir ilmek çıkardım yine. beş tanesini birden tığımdan çıkarıp bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. Tepeye bir aldım. Hemen onun altındaki boşluğa indim. Tepeye bir aldım. Şu üstteki boşluğa geçtim. Bir ilmek çıkardım. beş tane bir, iki, üç, dört, beşini birden tığımdan çıkarıp şöyle tepeye bir aldım.
Bakın. Hepsine batarken tepeye bir ilmek alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek almış oluyoruz. Tek seferde tığımızdan çıkarıyoruz onları. altı tane, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncıyı birlikte yapalım. beş taneyi birden tığımdan çıkarıyorum ve bu sonda tepeye bir alıyorum yine. Yani şu tepeye almayı burada unutmayın. Bir zincirim var. Çift çift. Hepsini tığımdan çıkarıyorum. Şimdi alıyorum beyaz ipimi. Hepsinden birer ilmek çıkarıyorum tekrardan. iki iki hepsini tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıramın başına geldikten sonra birincimi düz olarak ördüm arkadaşlar. Şöyle şimdi şuraya üçüncüye değil de dördüncüye batacağım. Tepeye bir aldım. Şu boşluğumu atladım. Tepeye bir aldım. Tepeye bir aldım. Aynı işlemi devam ettiriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptıktan sonra tepeye bir alıp köşeme batıyorum. Evet, tekrar tepeye bir kez alıp sona batıyorum şöyle. iki iki tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Tekrar alıyorum bir diğer ipimi. Bakın böyle yükseldikçe çok güzel bir model oluyor. Ben biraz yapayım ve geleyim. Evet, bakın modeli ben yükselttim. Gerçekten iki renkli, çok güzel, çok cici bir model oluyor bu. Umarım sizler de beğenirsiniz, keyifle örersiniz. Yapmak isteyenlere kolay gelsin şimdiden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Böyle tane tane harika bir model.